bin dokuz yüz yetmiş dört yılının Kasım ayında, Amerika'nın New York topraklarındaki Amityville kasabasında korkunç bir yaşanmıştı. Ronald DeFeo Junior anne babası ve dört kardeşinin evlerinde vahşice öldürüldü. Ronald, ailesini öldürdüğünü itiraf etti, ancak bunu şeytani seslerin zorlamasıyla yaptığını söyledi. Bu olayın ardından lanetli olarak anılmaya başlandı. Bir yıl sonra Lutz ailesi üç çocuklarıyla birlikte bu evi uygun bir fiyata satın aldı. Lutzlar, evin geçmişinden haberdardı ancak fiyatı azdı ve büyük bir evde yaşama hayalleri vardı. Taşındıkları ilk birkaç gün her şey normaldi. Ancak kısa sürede evde tuhaf olaylar yaşanmaya başladı. sıfır üç on beş T S N. Ailenin küçük kızı Missy, kısa bir süre sonra hayali bir arkadaş edinmişti. Ona göre bu arkadaşının adı Woody. Evdeki bazı hücrelerin açıklanamayan kötü kokular seçeneği, çürümüş et kokusuna benzer, boğucu bir koku. Duvarlarda kahverengi yüzeyler oluşmaya başladı. Kathy bu lekelerin kan olduğu düşünüldü, ancak temizlendikçe yeniden ortaya çıkıyor. Kathy, ev. Evin özgürlük, aileye dayanabileceği sınırlar aşıldığında, Lutzlar evi terk etmeye karar verdi. O gece tüm parçalar ve parçalar hızla kapanıp açıldı. Duvarlardan yükselen fısıltılar kulaklarında yankılandı, çıkın burada. George, Bayan Lutz ailesinin yaşadıkları kitaplara, filmlere ve belgesellere konu oldu. Kimilerinin bu olayların gerçek olduğunu söylerken, kimilerinin abartıldığını ve ticari bir kurgu olduğunu savundu. Ancak Lutz ailesi, hayatlarının Amityville Lutz ailesi, Amityville'deki lanetli evden kaçtıktan sonra yeni bir başlangıç yapmayı umuyordu. Ancak kabuslar onları takip ediyor. George Lutz, evden ayrıldıktan sonra bile sabah sıfır üç on beşte uyan. Kathy, evden ayrıldıktan sonra fiziksel yaralarla uyanmaya başladı. Yüzündeki parçalar iyileşmiş gibi görünse de kabuslar onun zihnini hala esir alıyordu. Geceleri uyurken, boğulan çocukların çığlıklarını, kanla kaplanmış duvarları ve karanlık köşelerde gizlenmiş kırmızı gözler görüyordu. Bir sabah, sorumluluğunda bir morlukla ortaya çıkıyor. George, bunun rüyalarında Kathy'yi boğduğunu. Çocuklar da etkilenmişti. Missy, hala Woody'ye ismini ver, Woody aynı şekilde gelmek istiyor dedi. George ve Kathy, yaşadıklarının ardındaki gerçeği anlamak için medyumlar ve paranormal araştırmacılara başvurdu.
Araştırmacılar, evin geçmişini daha da ayırmaya başladıklarında DeFeo ailesinin ölümlerinin ötesinde başka bir gerçekle karşılaştılar. bin altı yüzlerde, o topraklarda yerli bir kabile tarafından bir suçlular mezarlığı olarak kullanılan bir bölge olduğu ortaya çıktı. Efsanelere göre, lanetli ruhlar o topraklarda harcanan ve yeni gelenler bu laneti. Ed ve Lorraine Warren, ünlü paranormal araştırmacılar olarak devralındı. Warren'lar, evin şeytani bir varlığın etkisi altında olduğuna inandı. Lorraine, evin bodrumda kaldığında yoğun bir enerji hissediyor. Gözlerini geldiğinde çocukların çığlıklarını, kanlı bir odasından sessizliğini ve kapalı bir karanlığın varlığının nefesini duyduğunu anlattı. Lorraine, George'a dönerek şöyle dedi: "Bu evdeki varlık sadece bu topraklara değil, size kaçsanız bile o sizi bırakmayacak."